Hey sen! Hala modsuz Minecraft mı oynuyorsun? Ama artık oynayacaksın. Evet, modun ismi Flashback. Ve bu mod cidden çok basit. Evet, ilk olarak şuraya geldiğimizde istatistiklerin yanında şöyle bir buton oluyor. Start Recording diye. Ona tıklıyoruz. Ve istediğimizi yapalım. Evet. Bu arada buradan ya pause deyince direkt duruyor. Buna basmayın. O zaman direkt silinir. Buna basıyoruz. Buradan örnek olarak abone oluyoruz. Sonra ana menüye dönüyoruz. Burada şu buton gelecek. Tıkladık. Direkt olarak karşımıza bak şu. Tıkladık. Diyeceksiniz bu çok karışık. Ben ne yapacağım? Bu arada sol klik. Ha, aynen sol klik. Sol klikle şu hareket edebilirsiniz. Çok karışık ama aslında aşırı kolay. Çok basit bir şey bak. iki üç öğrenince zaten olay bitiyor. Yani şu an kullanacağımız tek şey burası bile diyebiliriz. Kamera diyoruz bak, kamera. Kamera orbit falan değil. Kamera diyoruz. Sonra istediğiniz açıyı seçiyoruz. İlk önce bunu seçelim. Şimdi buradan göreceğiz video şey yaptığımızı işte falan işte. Sonra şöyle bir kamera açısı seçelim. Bu böyle yürüsün. Bizim karakter yürüyor. Burada buraya varsın. Bak. Şu an bu şekil ya. Tam bu bu frame'e geldiği anda bu görüntüyü göreceğiz. Başlattı. Baştan başlatalım hemen. Evet, yürüyor. Bakın. Frame'e geldi tam oradayken. Burada da bir şöyle bir görüntü koyabiliriz. Tam şurada şöyle bir görüntü koyabiliriz. Yani az çok anladınız bence. Çok kolay ve basit bir mod. Videosunu çekmeye bile gerek yoktu herhalde. Şöyle direkt gösteriyor. Diyelim ki biz, biz bu videoyu indirmek istiyoruz. Bir saniye bekleyin. Tamam, bir tık ekran bozuk oldu ama onu düzeltiriz. Şöyle yani tam yapamadım ama. Yine zaten görmemiz gereken kısmı görüyoruz. Şurada file kısmı var. En köşede sol üst köşe. Buna tıklayıp bak edit replay demeyin. Export video deyin.
Pardon. Burada export videoya basın. Kısa bir süre bekletebilir. İstediğiniz görüntünün şeyini seçin. Ben mesela short videosu için ayarladım. Short videolarında bu şeyi kullanıyorum. Hiçbir şey ellemeyin. Şu an olabilecek en iyi hale. Buradan, bu arada isterseniz sesi de kaydedebilirsiniz ama ben ses kaydetmeyi tercih etmiyorum genelde. Buradan son videolarımı görebilirsiniz zaten. Şunu yayınlama, yayınladım mı yayınlamadım bilmiyorum. Yayınlamadım galiba. Burada örnek olarak diye kaydediyorum. Sonra böyle bir görüntü karşına çıkacak. Korkmayın, bozuk olmadı, bir şey olmadı. Evet, bekleyelim. Şu open folder çiçek. Tıklayalım. Buradan abone ol açalım. Gördüğünüz gibi az önce ürettiğimiz, ayarladığımız video burada var. Şimdi diğer detaylara geçelim isterseniz. Durdurayım videoyu. Evet, buraya tekrardan geldik. Şimdi buradan şunu kapıyoruz. Buraya şimdi hızlandırma da ekleyebiliriz. Bunun mesela içeri doğru yürüdüğü kısımda add element diyoruz tekrardan. Burada speed var. Alt kısmını sonra gösterebilirim. Gereksiz şeyler geldi. Benim favori şeyim bu bak. Speed ekliyoruz. Tam buraya ekledim. Speed'i iki x hızlı yürüsün burada. Şöyle ayarlayamıyorum. Yani yapabildiğim kadar yaptım. Add dedim. Sonra bu böyle içeri girdiği zaman da iki x yürümesini istiyorum. Tekrar ayarlıyorum. Bu kadar. Baştan izleyelim. Gördüğünüz gibi olabilecek en mükemmel şekilde. Eğer çıkmak isterseniz Exit Replay'e basıyorsunuz ve geri Minecraft'a dönüyorsunuz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.